Bir zamanlar kartondan bir evde yaşayan zavallı dilenci bir aile varmış. O kadar fakirlermiş ki çocuklarını okula gönderecek paraları bile yokmuş.
Osman hadi oğlum kalk, çalışmamız lazım.
Ha, anne bugünlük ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz oğlum, bize yardım ediyorsun, birlikte gideceğiz.
Öf tamam tamam kalktım. Çalışmak istemiyorum.
Çalışmak zorundayız oğlum. Biliyorsun seni okula yazdıracağız. Bu yüzden para biriktiriyoruz. Senin de bize yardım etmen lazım.
Tamam tamam geldim. Hadi gidelim, karton mu topluyoruz, ne yapıyorsak yapalım.
Osman oğlum, ben de istemez miyim diğer çocukların babası gibi her istediğini yapayım? Param olsa sana dünyanın en güzel oyuncaklarını alırım.
Tamam babacım, bir şey demiyorum ya, sen de haklısın. Hadi gidelim çalışalım ve para kazanalım. Bu zavallı aile geçimini karton toplayarak sağlıyormuş. Şehirde buldukları kartonları tek tek topluyor ve bunları satarak biraz da olsun para kazanıyorlarmış. Babacım şurada da bir tane var, şu kartonu da alalım.
Tamam oğlum, yükle arabaya. Daha bir sürü karton toplamamız gerekiyor. Gelin gelin, şuradaki çöp kutusunun üstünde de var bir tane.
Aşkım dur, ben alırım şimdi onu.
Bu sırada Arda'nın işleri de öyle düzelmişti ki bakkalında bir sürü müşteri vardı. Resmen milyoner olmuştu.
Merhaba, kolay gelsin. Buyurun, hoş geldiniz. Bir tane elmas zırh aldım, ne kadar? 200 TL. Tamam işte buyurun. Sağ olun, yine bekleriz.
Kolay gelsin. Ben de 4 kilo domates almıştım.
Beyefendi domatesin kilosu 25 lira. 4 kilosu da 100 lira ediyor.
İşte hanımefendi, buyurun 100 lira. Kolay gelsin. Vallahi marketten çok memnun kaldım.
Sağ olun beyefendi, yine bekleriz.
Sağ olun, hoşça kalın.
Hoş geldiniz hanımefendi, buyurun. Siz ne almıştınız? Merhaba, 2 kilo patates aldım. 50 lira. Kart geçeceğim ama post cihazınız var mı? Evet var, buyurun, temassız okutabilirsiniz. Tamamdır, onayladı, yine bekleriz.
Vallahi her şeyin fiyatı çok uygun ya. Yeni ev yaptıracağım, tüm malzemeleri buradan alacağım. Şuna baksana, tahta bile 50 lira. Vallahi dışarıdan almaya kalksak en az bu tahtayı 300 liraya satıyorlar. Betonlar da çok ucuz. Normalde renkli betonu dışarıda 1000 TL'ye satıyorlar. Özellikle şuradaki savaş setleri, hepsinden birer tane almayı düşünüyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Savaş falan çıkarsa evde kenarda dursun.
İşte şu bakkalın önünde de bir karton var. Şunu da alalım, gelin. Osman oğlum, koy şu kartonu hadi.
Babacığım ben geldim. Baba biraz para versene bana.
Efekan vereyim tabi oğlum, kaç para istersin? İşte al, bu kadar yeter mi?
Yeter babacığım yeter. Kendime yeni oyuncaklar alacağım.
Al oğlum al, ne istiyorsan al, artık çok paramız var. Milyoneriz oğlum artık.
Tamam babacığım hadi görüşürüz. AVM'ye gidiyorum ben.
Hı?
Alo, siz ne yapıyorsunuz burada?
Hı? Bize mi dediniz beyefendi?
Size dedim tabii ki. Kime sordunuz bu kartonları alırken? Hı? Benden izin aldınız mı bakkalımın önünden karton alırken? Ama biz onları sizin bakkalınızın önünden almadık. Hadi yürüyün hemşerim, bu kartonlar bana lazım. Bir daha buradan karton toplamayın. Anlaşıldı mı? Bir daha sizi buralarda görmeyeyim, hadi.
Gelin gelin boş ver, uğraşmayın. Buna laf mı anlatacağız bir de? Sanki onun bakkalının önünden aldık. Neyse yine toplarız.
Hey gidey, şunlara bak sen. Ben bugünlere öyle kolay gelmedim. O kartonları ben satacağım. Her yerden para kazanmam lazım. Artık işleri yoluna soktum. Tekrardan bozulmasını istemiyorum. Bakkalımda her şey tıkırında, tüm işler yolunda. İnsanlar tıpkı eski günlerdeki gibi kuyruk oluşturdular. Bu düzeni bozup tekrar fakir kalmak istemiyorum. O yüzden karton deyip geçmemek lazım. Ondan da para kazanabilirim sonuçta.
Oh, saatlerdir alışveriş yapıyorum. Bir sürü şey aldım. Sepetlerin içi oyuncak dolu, güzel oyuncaklar aldım. İleride bir yerde oturacağım, oyuncaklarla oynayacağım. Bakayım şu oyuncakların ne özellikleri var, çok merak ediyorum.
İşte o zengin adamın çocuğu gidiyor. Şu aldığı oyuncaklara baksana. Ulan ben bir sene boyunca karton toplasam o oyuncakları alamam be. Ne şanslı çocuklar var. Babaları harçlık veriyor. İstediği oyuncakları alıyorlar. Sadece o sepetteki bir tane oyuncak bile belki 500 TL. İşte Freddy'nin oyuncağını da almış. Bir kere görmüştüm onu. 2000 TL falan o. Yeter lan artık, yeter. O oyuncakların hepsini alacağım ondan. Benim neyim eksik? Ben de istiyorum işte. Gerekirse güzelce bir pataklarım. Ve neyi var neyi yok hepsini alırım.
Evet işte bu. Burada oturabilirim.
Babanın yaptıklarının hesabını sen ödeyeceksin. Benim babama vurdu. Ben de senden bunun hesabını sormaz mıyım?
Evet bakalım şu oyuncakların ne özellikleri varmış. Evet Freddy, gel bakalım birazcık seninle oynayayım. Bu korku karakteri Freddy mükemmel. Gece olunca canlanıyor.
Oyna bakalım oyna. Bu son oyunun olacak nasıl olsa. İlk önce seni güzel bir pataklayacağım, sonra da tüm oyuncaklarını alacağım.
Evet sıra sende. Bu oyuncağı çok seviyorum. Haydi bakalım uçalım birlikte.
Evet, işte başlıyoruz.
Oo, şuna bak, şu hıza baksana. Çok hızlı uçuyorsun.
Gel bakalım buraya sarı kafalı.
Neyse bu kadar yeter. Evde oynamaya devam ederim.
Hayır, üzgünüm. Onlar benim. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Bu oyuncaklar artık benim. Sen de orada öylece ne yat. Babama vurmak ne demekmiş anladın mı şimdi? Güneş batıyor, hava kararmaya başladı zaten. Az sonra akşam olacak, ben de eve gideyim artık. Yeni oyuncaklarımla oynarım hem. Annemler sorarsa da birisi hediye etti derim artık. Çok zengin bir abi vardı, bana hediye etti dersem kesin inanırlar bana. Babacığım ben geldim.
Hı, oğlum hoş geldin. Neredeydin sen? Havada kararmaya başlıyordu. Vallahi çok merak etmiştim oğlum.
Baba, çok zengin bir abi bana bir sürü oyuncak hediye etti. Şunlara baksana.
Gerçekten mi?
Evet baba, ciddiyim.
Ya ne kadar iyi insanlar var. Vallahi helal olsun lan adama.
Neyse baba, ben şu oyuncaklarla bir oynayayım.
Geç oğlum geç, oyna.
Osman oğlum, oyuncaklar nereden Geldi.
Aşkım zengin bir adam hediye etmiş bizim oğlana. Baksana nasıl oynuyor, çok sevindi.
Oğlum neden durduk yere oyuncak hediye ediyor anlamadım ki.
Ya anneciğim fazla takma kafaya ya. İyi bir adamla hediye etti işte. Şunlara baksana, bir sürü oyuncağım oldu, ne güzel değil mi?
Güzel güzel de sonradan gelip parasını falan istemesin oğlum.
Hayır anne merak etme, parasını falan istemeyecek. Çünkü adam beni çok sevdi. Ağladığımı gördü ve oyuncak hediye etti.
Oyna oğlum sen oyna. Ben alamadım, o adam almış. Helal olsun be adama.
İyi öyle olsun bakalım.
Aşkım biz karton toplamaya gidelim. Osman bu seferlik gelmesin. Evde oyuncaklarıyla oynasın. Hadi gel gidelim.
Tamam aşkım geliyorum. Oğlum evde uslu dur.
Tamam merak etmeyin. Oley be oley, şimdi oynayabilirim. Acaba bu oyuncak kendisi de uçabiliyor mu? Buradaki oyuncakların bir sürü değişik özelliği var. Evet, bakkaldan bir alışveriş yapayım da sonra eve doğru gideyim. Bugün işler çok güzeldi. Vallahi bir sürü satış yaptık, bayağı bir para kazandım yani. Aman nazar değmesin de başka bir şey istemiyorum. Hı? Efekan! Oğlum Efekan, ne oldu sana? Efekan oğlum bu ne hal? Ne oldu sana, iyi misin? Birisi mi saldırdı sana?
Baba, bir çocuk geldi arkadan kafama vurdu.
Kim? Kim yaptı bunu?
Babacım, o çocuğu sabah görmüştüm. Şu karton toplayanlar var ya, oradaki çocuktu eminim. Tam yüzünü göremedim ama giysilerini gördüm. Eminim o çocuktu. Senin verdiğin parayla bir sürü oyuncak almıştım. Tüm oyuncaklarımı çaldı ve götürdü.
Ulan ben onlara sorarım. Gel oğlum gel, seni eve bir bırakayım, ben onlara yapacağımı biliyorum, merak etme. İşte buldum sizi. Demek ki bu evde oturuyorsunuz. Ulan bu yaptıklarınızı yanınıza bırakacağımı mı sandınız? Her şey öyle kolay değil. Yaptıklarınızın hesabını ödeyeceksiniz. İşte içerideler. Efekan'ın oyuncaklarıyla oynuyor bir de. Soracağım oğlum bunun hesabını size, soracağım.
Osman oğlum yarın oynarsın oyuncaklarla. Yatalım artık, saat geç oldu.
Tamam baba ya, siz uyuyun. Ben biraz daha oynamak istiyorum.
Osman yarın oynarsın bak kızmaya başladım artık ha.
Öf tamam ya tamam.
Ya aşkım bırak oynasın çocuk. Sanki her zaman böyle oyuncakları oluyor.
Heh, aslan babam benim be, konuş. Baba yalnız şu kardan adamın güzelliğine baksanıza, çok korkunç ve çok tatlı duruyor.
Evet oğlum, hadi ona bir isim koy.
Ben buna kas kafalı diyeceğim ya da kova kafalı mı desem.
<laughs> İkisi de olur.
Evet zaten karton ev. Bir çakmak çaksam ev komple tutuşur. Ve bunu yapacağım. Benim oğluma vurmanın bedelini ödeyeceksiniz. Hiç kimse oğluma vuramaz. Evet şimdi alın bakalım şunu. Az sonra bu alev büyür. Ben de buradan hemen uzaklaşayım. Kimse görmeden gideyim hemen.
Hı, ne oluyor? Olamaz, yangın var.
Aşkım ne oluyor?
Arkamda durun, geçin şöyle arkama çabuk.
Aşkım evimiz yanıyor çıkalım buradan.
Yangın büyüyor.
Hayır, nasıl çıkacağız? Yardım edin. Lütfen, kimse yok mu? Yardım edin.
Heh, hak ettiğinizi buldunuz. Oğluma vuran bunun bedelini canıyla öder. Bunu yapmamalıydınız. Oğlumu bu işin içine katmamalıydınız. Bir sorununuz varsa benimle çözecektiniz. Şimdi yanarak kül olun bakalım.
Arkamda durun, alevler yayılıyor. Çok hızlı yayılıyor alevler. Hayır, çıkamayacağız buradan. Kimse yok mu? Lütfen yardım edin.